Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lezzet garantili harika bir fırın köfte tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik ve gerçekten çok lezzetli bu yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğin yapımına öncelikle köfteyi hazırlayarak başlıyoruz. 500 gram dana döş kıyma, 1 adet büyük boy rendelenmiş soğan, 5-6 dal ince ince kayılmış maydanoz, 2 diş sarımsak, 200 milimlik bardak ölçüsü ile yarım su bardağından bir tık fazla galeta unu, 1 adet büyük boy yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber ve çay kaşığının ucuyla yeni bahar ilave ettikten sonra tüm malzemeleri birbirine iyice geçene kadar yoğuruyorum. Malzemeler dağılmayacak hale gelene kadar hamur yoğurur gibi köfteyi yoğuruyorum ve ardından şekil vermeye başlıyorum. Köfteyi iyice yoğurduktan sonra bir parça alıp şekil veriyorum ve tepsiye sertçe vuruyorum. Eğer dağılmıyorsa köftemiz olmuş demektir. Köftelerinizi dilediğiniz şekilde ve büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben videoda da gördüğünüz gibi uzun ve ince olacak şekilde hazırladıktan sonra artık onları dolaba kaldırıyorum ve sizlerle birlikte hızlıca tüm sebzeleri hazırlamaya başlıyorum. Köfteleri hazırlarken bir püf noktası daha, mutlaka iyice sıkarak şekil verin ki yine içlerinde boşluk kalıp dağılmasınlar. Evet, ben bütün köfteleri hazırladım. Şimdi aynı boyutta olacak şekilde patates, patlıcan, havuç ve biberleri hazırlıyorum. Hızlıca uygun bir tavaya bolca yağ alıyorum ve içerisine 4 adet orta boy elma dilimi kesilmiş patatesi alıyorum ve yağın kızgın olmasına dikkat ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi yağ oldukça kızgın. Şimdi burada bütün patatesleri pişirmiyorum. Sadece ve sadece mühürlüyorum. Patatesler hızlıca mühürleniyor. Hemen ters düz ediyorum ve havlu peçete sermiş olduğum tabağa aktarıyorum. Evet, patates artık hazır. Şimdi hızlıca bu şekilde doğramış olduğum bir adet büyük boy patlıcanı da arkalı önlü olacak şekilde sadece mühürleyerek kızartıyorum. Sebzeleri burada pişirme işlemi yapmıyoruz. Kızgın yağda arkalı önlü hafif mühürlüyoruz ki daha lezzetli olsun ve çiğ kalmasınlar. Bazen çiğ kalabiliyor ve patlıcan önceden işlem görmediğinde lezzetsiz oluyor yemeklerin içerisinde. O yüzden bu işlemi mutlaka yapıyorum.
Evet, patlıcanları da çok az mühürledikten sonra havlu peçete sermiş olduğum kaba alıyorum ve artık havuçları kızartmaya başlayabilirim. Havuç adeti olarak 2 adet büyük boy havuç tercih ettim. Sizler daha az ya da daha fazla tercih edebilir ya da hiç ilave etmeyebilirsiniz. Evet, artık havuçlar da hazır. Tüm sebzeleri pişireceğim tepsiye yerleştiriyorum ve sizlerle birlikte son malzememizi kızartmaya başlayabiliriz. Ben bu yemeğe mutlaka biber ilavesi yapıyorum. 3 adet bu şekilde yeşil biber ve 2 adet de kapya biber ilave ediyorum. Sizler damak zevkinize göre biber tercihi yapabilir, miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, artık köfteleri pişirebiliriz. Tavadaki yağın çoğunluğunu aldım ve az bir yağ miktarı bıraktım. Yağ ısınır ısınmaz köfteleri arkalı önlü olacak şekilde mühürlemeye başlıyorum. Yine sebzelerde olduğu gibi dikkatlice köfteleri de pişirmeden kızgın yağda mühürleyerek hazırladıktan sonra artık yemeğimizin fırın aşamasına geçebiliriz. Yemeğin sosu için köfteleri ve sebzeleri kızartmış olduğum yağın içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçasını da ilave ediyorum ve salçaların kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Salçalar tamamen kavrulduktan sonra içerisine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 250 mililitre. Sosu lezzetlendirmek için yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı acı pul biber ve 1 tatlı kaşığı kekiği de ilave ettikten sonra sosun kaynamasını bekliyorum. Sos kaynamaya başlar başlamaz ocağın altını kapatıyorum ve bu sosu yemeğin üzerinde gezdiriyorum. Bu esnada fırını 200 derece fanlı çalışır şekilde ısıtmaya başladım. 200 derece fanlı fırında ortalama 25-30 dakika kadar köfteleri pişiriyorum. Sebzeler ve köfteler pişerken hemen kurumasınlar diye mutlaka üzerini ıslatmış olduğum yağlı kağıt ile kapatıyorum ve tamamen kapattıktan sonra artık yemeği fırına sürüyorum. Ortalama 20 dakika sonra yemeği fırından çıkartıp üzerindeki yağlı kağıtları alıyorum ve bir miktar da bu şekilde sebzelerin ısıya maruz kalıp daha da lezzetli hale gelmesini sağlıyorum. 10 dakikada üzeri açık bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde sebzeler de köfteler de kızardı.
Pişen yemeğin üzerine ince kıyılmış maydanoz da ilave ettikten sonra sizlerle birlikte yemeğin pişmişliğini kontrol ediyorum. Sebzeleri ve köfteleri gayet güzel bir şekilde pişmişti. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.